Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah. Kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir kahvaltıyla başlayalım güne. Günümüz aydınlık ve bereketli olsun inşallah diyorum. Çok güzel oluyor böyle omletler yaptığınız zaman. Şöyle göstereyim. Gerçekten hem de çok lezzetli oluyor. İsterseniz içerisine farklı şeyler de ekleyebilirsiniz. Peki burada ne var? Hazır böyle yazın bol bol patlıcanlar, biberler varken şöyle güzel de bir karışık kızartma olsun istedim. Şimdi artık bunu hemen çeviriyorum. Hemen bu taraf pişince böyle çeviriyorum. İçerisine kaşar peyniri dilimlerinden ekliyorum. Ve birazcık şöyle istiyorum ki yufkalar da kızarsın. Altındaki yufka şöyle azıcık daha kızarsın. Hemen ters yan yana katlayacağım. Mis gibi olacak. Evet, artık tamamdır. Hemen şöyle çevirelim. İki tarafı da güzelce pişsin. Ve artık mis gibi omletimiz hazır olacak. Pratik, güzel bir tarif diye düşünüyorum. Çektim işte. <laughs> Çektim, ne oldu? <laughs> Çekemem sandın değil mi? <laughs> Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Ee, şimdi biliyorsunuz mutfağa yeni perde siparişi vermiştim. Ben de heyecanlıyım. Az önce aradılar. Perdem yapılmış. Şimdi gelip takacaklar. Artık değişim tam olarak sonuca erecek Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Mutfağım küçük ama gerçekten çok seviyorum. Evet, şimdi perdenin montaj işlemi neredeyse bitti sayılır. Artık takılma işlemine başlandı. Yalnız renk o kadar güzel olmuş ki. Özlem Hanım da geldi. Birazdan sizi onunla da tanıştırırım. <laughs> Önce şu perdenin finalini görelim. Renk tam uymuş biliyor musun?
Evet, çok güzel oldu.
Bak ben şeyle uyumlu olur falan demiştim.
Şeyle sandalyeyle çok mantıklı.
Sandalyeyle falan. Buradaki tek eksik perdeymiş. <laughs>
Tabii canlı daha güzel görünüyor. Ekrandan şu an ışık yansıyor olabilir.
Evet evet, şimdi ışık da yansıyor. Onun da var etkisi. Birazdan tam bir tamamlansın. Bunun da bayağı teferruatları varmış, görüyor musun? Orası takılacak.
Kesinlikle harika oldu. Tam buranın <laughs> aslında gerekli olan malzemesiymiş. O da tamamlanmış oldu. İstersen aç, istersen kapat.
Bunu e,
Evet, kahvelerimizi hazırladım. Perdemiz takıldı. Birazdan detaylı gösteririm. Ama şimdi Özlem Hanım'la güzel bir kahve içeceğiz. Şimdi Cemal Bey ve Özlem Hanım'ı uğurladım. Çok güzel oldu ya. Tam buranın eksiği olandı ve o da tamamlandı Allah'ın izniyle diyorum. E, rengini falan çok beğendim. Şöyle hatta yakından göstereyim size. Ben zaten bu jaluzi perdeleri çok fazla seviyordum, istiyordum da. Yani diğer odalarda değil ama mutfakta bence jaluzi olmalıydı bu sefer. O yüzden de tercih ettim. İnşallah güzel günlerde kullanırım. Harika da bir arkadaşlık başladı aramızda. Özlem Hanım çok hanımefendi, çok mütevazi. Çocuklarını biraz büyütsün. İnşallah artık e, bu işi, bu görevi o devralacak. İnşallah e, hanımların elinin değdiği her şey güzel olur ya. O yüzden e, perde sektörüne eminim ki çok daha güzel adımlarla devam edecekler. Rabbim rızıklarını, bereketlerini bol etsin. İşlerini, güçlerini açık etsin inşallah. İnanın hani bazen hayatınız birileriyle kesişir ama çok güzel, çok iyi bir şekilde kesişir. Demek ki bizim de yolumuz bir perdeyle kesişecekmiş. Rabbim insanları birbirleriyle karşılaştırıyorsa mutlaka bir sebebi vardır diyorum. E, hayırlıysa Allah inşallah güzel insanlar çıkartsın her zaman karşımıza, öyle dua ediyorum. Bazen hayırsız çıkan insanlar da hayatınızda sizi yönlendirmede, dersler çıkarmada çok ama çok etkili oluyor. Ben yaşadım, gördüm. Ee, inşallah bundan sonrası için Rabbim hep güzel insanlarla her birimizin yolunu kesiştirsin. Ben buraya Instagram sayfalarını bırakacağım. E, perde yaptırmak isterseniz Türkiye'nin her yerine perdeleri gönderiyorlar. Siz sipariş verin, onlar göndersinler. Çok güzel ellerinde ürünler var ve piyasaya göre çok da ellerinden gelebildiklerinin en iyi, en alt fiyatta yapmaya çalışıyorlar. Buradan tekrar ve tekrar çok ama çok teşekkür ediyorum kendilerine, ellerine, emeklerine sağlık. Ee, daha önce de söylemiştim, Özlem Hanım beni YouTube'dan takip ediyormuş zaten. Mutfağının tek eksiği o kalmıştı dedi. Hep de içimden böyle düşünüyordum. Belki bir gün yollarımız kesişirse o eksiği biz tamamlarız diye. Allah ne kadar büyük ki az ileriye perdeci açılıyor ve ben de tesadüf oraya giriyorum.
Aslında tesadüf diye bir şey yoktur da. Ee, güzel oldu böyle olması. Tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Ben de güzel günlerde kullanayım o zaman perdemi. Şöyle hemen buraları da topluyorum yavaş yavaş. Yalnız şunları o kadar çok beğeniyorum ki makaronluk diye geçiyorlar. Ee, böyle çok, nasıl söyleyeyim, fiyat olarak da yüksek bir fiyat değil. Gayet uygun ve makul bir fiyatı var. Ama görüntü olarak çok şık, çok da güzel. Kahve sunumlarınıza valla isteyenler eğer düşünürseniz ben sizler için en uygun bulduğum sitede linkini bırakırım. Öyle bakarsınız. Zaten şimdi fincan takımları falan valla almış başını gitmiş. İyi ki diyorum zamanında almışım. Hani bir tane şey var ya, e, reklamlarda çıkıyor. İyi ki şunu da almışım, iyi ki şunu da almışım zamanında, iyi ki bunu da almışım. <laughs> Ben de şimdi bazen bakıyorum, aa iyi ki bunu almışım, aa iyi ki bunu almışım. Valla ne mümkün şimdi o dediklerimizi falan alabilmek. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu zamanda aldığın yanına kar, bundan sonrası zor. Hele şimdi çocuk okutuyoruz, yarın öbür gün düğünleri olacak. Vallahi bilmiyorum. Hayat şartları gittikçe zorlaşıyor. Ve bir şey soracağım. Ben mi öyle düşünüyorum yoksa sizler de farkında mısınız? Biz bir sustuk ya. Niye öyle olduk? <laughs> Bu aşıların içinde ne vardı? <laughs> Ya gülüyorum da. Etrafta gerçekten aşırı derecede bir fiyat farklılığı var. Her şeye her gün çok fazla zam geliyor. Ama biz hiçbir şey yapamıyoruz, hiçbir şey söylemiyoruz. Eskiden küçük bir şeye zam gelirdi, ortalık yangın yeri olurdu. Şimdi hepimiz susup bakıyoruz. Alışıyor muyuz? Bilemedim gerçekten. Kendi aramızda diyoruz, aa şu da artmış, aa bu da şöyle olmuş. Ama yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Allah ev yapana, ev alana, çocuk okutana, evlenecek olana, herkese yardım etsin diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Yani aldığınız, yaptığınız yanınıza kârdır. Gerisi artık zor. Gerçekten zor. Hemen şurayı toparlıyorum. Ondan sonra bakalım bugün ne pişireceğiz mutfakta. Bugün bayağı iş yaptım, yoruldum. Böyle var ya artık halim kalmadı, <laughs> takatim gitti gibi bir şey oldu. Aynı zamanda nevresimleri falan değiştirdim. Sonrasında ne zamandır böyle yazlıkları, kışlıkları ayıracaktım. Neyse onları falan ayırdım. Bütün evi ayağa kaldırdım, indirdim. Daha aslında yapılacak iş var ama hepsi bitmedi. Şu Ceren Hanım'ın dolabını düzenledim. Küçülenlerini falan ayırdım.
Gayet güzel oldu. Şimdi tam istediğim gibi düzenlendi. İnşallah benim minişanım da dağıtmadan kullanır. Gerçi düzenli ama hani yine de bir böyle anne eli değmesi gerekiyor. Abisi gibi değil. Abimiz daha böyle dikkatli ve kontrollü. Bak bu kıza yine götürmüş Tosbi'yi içeriye. Dur bir çağırayım onları. Getirdim. Mamasını falan verdim şimdi. E, Tosbih'in bakımı gerçekten çok kolay. Hiç yormuyor, hiç üzmüyor. Evde de böyle bize neşe kaynağı oluyor. Küçücük, ufacık, tefecik. Tamamen sizin korumanız altında su kaplumbağası olarak satılıyor. Orada da bir pet shop'tan almıştım. E, daha doğrusu babasıyla Ceren gidip aldılar. O da bizim evimizde artık bir neşe yani. Benim gibi böyle <laughs> çok fazla evde e, kedi falan besleyemiyorsanız eğer ya da kuş, böyle tercih edebilirsiniz. Hem çocuklarınız için de iyi oluyor. İnanın bana bile çok iyi oluyor. Ve sabahları günaydınlaşıyoruz. Sesimi tanıyor. Böyle hemen kafasını kaldırıyor. <laughs> O da bir can. Gerçekten can. Bütün hayvanların hepsini çok seviyorum ama benim panik atağım var. Bir de bazı hayvanların kıllarına karşı da alerjim var. O yüzden evde besleyemiyorum. Ama hepsini çok seviyorum. Aynı zamanda da çoğundan çok korkuyorum. Elimde değil yani. <laughs> Bu istemsizce yaptığım bir şey. Yoksa onlar Allah'ın sessiz kulları. Düşünsenize, size hiç bir şey söyleyemiyor, karşılık veremiyor. Ama öyle dinliyor. Yerim ben seni. <laughs> Sen beni mi dinliyorsun Tosbik? Kuzum. Şimdi ablan gelir. Bunu büyüyünce dışarı çıkar falan diye yazanlar da olmuştu bana. Bir ara korkmadım değil. <laughs> Elif Ceren eline falan alıyor. Günde iki defa bu su değişiyor ama yine böyle oluyor. Bu arada hemen aklıma gelmişken çamaşır ve kurutma makinesiyle alakalı da bana çok soru soran oluyordu. Şimdi daha devam ediyor. Hiç böyle makinemiz maşallah susmaz, sürekli çalışır. E, biliyorsunuz bir ara çamaşır makinesiyle ilgili bir sıkıntı yaşamıştım. E, çocuğun montunu yırttı. Şuraya küçücük bir parça takılmış. O parça nasıl takıldı hala anlamadık. Böyle saç kılları falan dolaşmış. Yani parça dediğim de herhangi bir metal bir şey değil. O da bir türlü sıkmadı çamaşır makinesi. İnsan hani üzülüyor da yeni aldın sonuçta. Neyse hemen servis geldi. Kontrolleri yapıldı. Ondan sonra bir daha hiç sıkıntı yapmadı. Yalnız benim hatam neymiş biliyor musunuz? Şimdi ben bu makineyi on kilo diye aldım ya.
Tam <laughs> neredeyse sekiz dokuz kilo böyle elime geçeni atıyordum. Öyle yapmamak gerekiyormuş. Gelen servis, ikinci gelen servis, birinci gelen servis bu kadar detaylı anlatmamıştı. İkinci gelen servis dedi ki buradaki programlara çok dikkat edin. Bazılarını dedi çevirdiğinizde iki kilo, üç kilo, bazılarında beş kilo, yedi kilo, on kilo yazar. Ona göre atın dedi. Ve haklıydı da, ben hiç dikkat etmiyordum. Sonradan öğrendim ki <laughs> yani çamaşır makinesine on kilo aldık diye on kilo çamaşırı tepmiyormuşuz. E, çünkü kaldıramıyorlarmış ve sıkmada da sıkıntı yapıyormuş. Neyse. Sonra biz bayağı iyi arkadaş olduk. Artık o da beni üzmüyor, ben de onu üzmüyorum. Daha dikkatli davranıyorum. Zaten çok çamaşır biriktirmiyorum ama bazen hani kalın kıyafetler, tabii ben de onu ayarlayamıyorum. Suyu da alınca e, ağırlığın iki katına çıkıyor. Şimdi artık daha dikkatli davranıyorum bu konuda. Kurutma makinesi on numara beş yıldız. Gerçekten çok ama çok memnunum. Hatta şöyle yaklaştırayım. Belki ekran görüntüsü almak isterseniz. Kurutma makinesi dokuz kilo ama on kilo gibi her şeyi alıyor. Ve muhteşem bir şekilde kupkuru tertemiz çıkartıyor. Alacaksanız gönül rahatlığıyla hem çamaşır hem de kurutma makinemi sizlere tavsiye edebilirim artık. Ve evet güzellerim, bir günün daha sonuna geldik. Çok şükür çok güzel bir şekilde de günümüzü tamamladık. Rabbim gördüğümüzden geri koymasın diyorum. Eğer evleriniz, mutfaklarınız bereketli olsun istiyorsanız lütfen yiyecek ve içecekleri açıkta bırakmayın. Ve gece yatmadan önce bir tane dahi mutfağınızda kirli bardak bırakmayın. Mutfağınızı temizleyin. Yiyecek ve içeceklerinizin üstünü kapatıp öyle çıkın. Sabah da bir besmele, bir şükür, bir de ayetel kürsü okuyarak mutfağınıza, evinize girer, evinizi havalandırırsanız rızkı veren Allah bereketinizi de bol bol artırır. Ben şimdi o karpuzun da üzerine streçleyip dolaba kaldıracağım. Bir tek o kaldı. Her zaman böyle adet edinmişimdir. Asla mutfağımı kirli bırakmam. Çok özel ya da böyle çok sıkıntılı bir durum olmadığı sürece. Ve evet, evleriniz bereketli, yuvalarınız sıcacık, sağlıklı, mutlu, huzurlu günleriniz olsun inşallah. Rabbim kalbinizde, gönlünüzde ne dileğiniz varsa, hayırlıysa inşallah kabul etsin diyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni haftaya giriyoruz. Yeni hafta inşallah güzellikler getirsin. Hayırlı işlere e, kapımızı açsın. Hayırlı insanlarla yolumuzu kesiştirsin ve en güzeli de Allah her zaman işimizi gücümüzü rast getirsin diyorum. Sizleri çok seviyorum. Güzel mesajlarınız, güzel yorumlarınız için çok ama çok teşekkür ederim. Benim güzel kocaman YouTube ailem. Allah her birinizden razı olsun. Benim için ettiğiniz dualar inşallah size bin katı geri dönsün diyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın.
Yeni videolarda, yeni vloglarda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi çok ama çok seviyorum.